Tablolar. Oyuna ekleneli on beş yıl olmuş olmasına rağmen hala iç dekorasyonun çok önemli bir parçası. Bazıları kendi özel hikayeleri, bazıları da çözülememiş gizemleriyle oyuna renk katan çok önemli eserler bunlar. Ama sanki bazıları biraz kötü gözüküyor gibi ha. Benim tablolar. Birbirinden farklı onlarca tablo. Bir blok, iki blok, üç blok, hepsinde kendine özel hikayeleri ve kişilikleri var.
Ben.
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 Ve ben. Hem de bedava. Hemen aşağıdaki linkten bu tabloları bedava indirebilir ve oyun içinde deneyebilirsin. Her şey bundan beş ay önce başladı. O zamanlar Minecraft'ta tekstürleri değiştirmeyi daha yeni öğrenmiştim ve daha kimsenin bilmediği projem için bir sürü yeni blok ve eşya yapıyordum. Ve sonra kendi kendime blokların tekstürlerini değiştirebiliyorsak o zaman tablolarını da değiştirebiliriz dedim ve hemen işe koyuldum. Bu da sonuncusuydu. Nasıl olmuş?
Bu hayatımda gördüğüm en kötü tablo.
E madem tablolarımız bitti, yayınlayalım o zaman. Texture Pack'i yayınlamak için benim de o sıralar çok kullandığım bir site olan Planet Minecraft'ı seçmiştim. Bilmiyorsanız bu sitede texture pack'ler, map'ler, data pack'ler ve benzeri bir sürü şey yayınlayabiliyor ve indirebiliyorsunuz. E mis gibi site işte. Herhalde texture pack'i burada yayınlasam hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ve ben bunu yayınlarken aynı zamanda da texture pack için bir trailer yapmıştım.
Aslında ilk başta trailer'ı ana kanalıma atacaktım ama kanala uzun zamandır video atmayınca bir anda bunu atmak biraz saçma olur diye düşünmüştüm ve yan kanalıma atmıştım. Aynı gün Planet Minecraft'ta texture pack'i yayınlayacaktım. Sonra moderatörden bir mesaj geldi. Bu içeriğiniz bir sürü telifli resim kullanıldığı için kaldırıldı. Bu tür şeylere izin vermiyoruz. Teşekkürler. iki üç tane telifli resim var diye yayınlayamayacak mıyım şimdi? Hem zaten bedava texture pack, para falan da kazanmayacağım. Ne telifi ya? Neyse, bunun ne kadar saçma olduğunu anlamışsınızdır. Odanıza sevdiğiniz bir oyunun tablosunu asmak suçmuş herhalde. Çünkü bu adama göre öyle. Bakalım daha ne demiş. Görsellerin internetten alınması telif hakkı içermediği anlamına gelmez. Bu paketteki çoğu resim başkaları tarafından oluşturulmuş resimlerdir. Örneğin bu resim Metal Gear Rising Revengeance isimli bir oyundan alınmıştır. Telifli bir oyunun, telifli bir karakterinin telifli bir resmi. Biz bu tarz şeylere izin vermeyiz. Bu texture pack düşük emekle yapılıp telifli resimlerle dolu olduğu için yayınlanması reddedilmiştir. Cidden yazık ya. Şimdi boşa mı gitti texture pack? Biraz üzgün, biraz da sinirli bir şekilde Planet Minecraft profiline girdim ve gördüm ki banner'ım gitmiş. Ne oluyor lan? Acaba ceza falan mı? Ban falan mı yedim diye düşünürken bir bildirim geldi. Ve bu bildirim sadece sonun başlangıcıydı.
Hesapta bulunan banner, yani bu, dediklerine göre ırkçılık barındırdığından kaldırıldı. Tabi bu olay çok saçma olduğu için moderatöre soru sorduk. Aramızda geçen bu konuşmanın tamamını çevirmeyeceğim. Ama adam kısaca diyor ki banner'da abartılı yüz hatlarına sahip kabile kıyafeti giyen bir Afrikalı varmış ve bu yüzden ırkçıymışız. Ulan geri zekalı, banner'da Afrikalı olunca onlara dalga geçmiş olmuyorum ki. Asıl sen buna izin vermeyerek ırkçılık yapmış oluyorsun. Ki zaten bu adam Afrikalı falan da değil, mağara adamı lan. Abartılı yüz hatları da senin sandığın aksine dalga geçmek için değil, komik olması için var. Karakterin rengi beyaz olsa bu kadar zoruna gitmezdi ama Afrikalıya benzeyen bir adam olunca sorun görüyorsun. Çünkü sen gerçek bir ırkçısın.
Texture pack'i yayınlayamadım diye videonun altına indirme linki olarak Google Drive linkini koymuştum. Ama eğer bu texture pack yayınlansaydı bununla alakalı bir video bile yapacaktım. Tabi olan olaylardan sonra bir bıkkınlık geldi ve yapmadım. Ondan sonra da C S iki videosu, Half-Life videosu falan derken bütün bu olaylar neredeyse beynimden silinmiş ve başka işlerle meşgul olduğum için bir kenara atılmıştı. Geçtiğimiz günlerde ben bu videoyu yaparken aklıma bir şey takıldı. Bu videoda Minecraft oynarken de bu tablo texture pack'ini kullanıyordum ve açıklamaya da linkini koymam gerekiyordu. Çünkü eski Skyblock videolarımda kullandığım texture pack'lerin linkini koymuştum ve bunda da koymam lazımdı. Peki bilin bakalım ne yok?
İndirme linki yerine Google Drive linki koysam çok saçma olurdu. Evet, trailer'da öyle yapmıştım ama o yan kanaldaki dandik bir videoydu. Bu da ana kanaldaki dandik bir video. Ve aklıma bir fikir geldi. Texture pack'i Modrinth'de yayınlasam ya. Sayfayı hazırladım, resimleri hazırladım ve beklemeye başladım. Ardından birkaç gün sonra bir baktım ki yayınlanmış. Bu ne lan? Bu kadar kolay mıydı? Harbi yayınlanmış lan. Neyse, ben bu texture pack'i yaparken çok eğlendim. Siz de evinizi bu tablolarla süslemek istiyorsanız CurseForge'dan ya da Modrinth'den bu texture pack'i indirebilirsiniz. İkisinin de linki açıklamada var. Bu video bazı sebeplerden dolayı biraz gecikti. Normalde ben bu texture pack'i yayınlayalı bir ay falan oldu. Ama olsun, bence gayet güzel bir video oldu. Texture pack'i Modrinth'de favorilerinize eklemeyi ve CurseForge'da da yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.